Tekrar selamünaleyküm arkadaşlar. Dördüncü dersimizden. Geçen derste ne anlatmıştık? Meddi muttasıl anlatmıştık. Demiştim ki ben size Kur'an-ı Kerim'den, ayetlerden birebir örnekler vereceğim. Daha rahat anlamanız için. Şimdi bir sayfa açtım. Hamim'den bir sayfa açtım. Duhan suresi. Burada çok var. Örnek 4-5 tane sık sık peş peşe olduğu için bu şeyi seçtim. Yani bu ayetleri seçtim. Şimdi bakıyoruz. Meddi muttasılın şartı neydi? Harfi medden biri bulunup, yani elif, vav, y uzatmalarından bir tanesi bulunup sebeb medden ne bulunacaktı? Kırık hemze. Yani e, i, ü şeklinde, harekeli şeklinde bulunacaktı. Ve aynı kelimede olacaktı. Şimdi ben böyle sırayla geçiyorum ve demiştim ki ben burada püf nokta olarak kırmızı. Şöyle kırmızı bir yay gibi böyle bir işaret olacak demiştik. Bakın buralarda var mesela kırmızı işaretler. Ama her gördüğünüz kırmızı yerde meddi muttasıl yoktur. Belki meddi munfasıl vardır veya meddi lazım vardır. Bakın bunu unutmayın. 3 tanesi vardır. Ama biz şu anki dersimizde neyin pratiğini yapacağız? Meddi muttasılın pratiğini yapacağız. Şimdi bakıyoruz, güzel bir şekilde inceliyoruz. Geliyorum buraya, kırmızı işareti gördüm. Kırık hemzeyi de gördüm. Burada meddi muttasıl var ama önce bir bakalım harfi met var mı? Evet. Burada elif var, hareketsiz. Yani eliften uzatma var. Ba. Harfi medden sonra ne var? Kırık hemze var. Ve bu aynı kelime. Âbâiküm. Âbâi. Bu aynı kelime. O zaman burada ne var? Meddi muttasıl var. Meddi muttasıl neydi? 4 elif miktarı uzatmak vacipti. Yani yavaş okuyuşlarda, tertil okuyuşlarda ne yapacaktık? 4 elif miktarı uzatmak vacipti. En az 2 elif miktarı. Şimdi ilerliyorum. Bakıyoruz. Te'ti sema ü. Sema ü. Gökyüzü. Ma. Burada ne var? Elif. Hareketsiz elif var. Yani eliften uzatma var. Harfi met var. Şartımızın bir tanesi. Harfi metten sonra sebep metten kırık hemze var harekeli şekilde. Ve bu aynı kelimede. Sema ü. Gördüğümüz gibi. O zaman burada ne var? Muttasıl var. Aynı şekilde ilerliyorum. İlerliyorum, geliyorum. Yine aynı benim bir ders önce verdiğim örnek. Yani benim kendi elimle yazdığım örnek Kur'an-ı Kerim'de zaten çoğu yerde var. Kalıplaşmış bir kelime aslında. Cae. Eliften uzatma var ve elif uzatmasından sonra ne var? Kırık hemze var ve aynı kelime. O zaman burada meddi muttasıl var. Tasıl olan met. Ne yapacağız? 4 elif miktarı uzatacağız. Caehum. 4 elif miktarı uzatıyoruz. Geliyorum, bakıyorum başka var mı? Evet, son bir tane sayfamızda yine var. Aidün. Bak. Aidün. Ne yapıyoruz? Aynı şekilde eliften uzatma var. Harf met var yani. Harf metten sonra kırık hemze var ve bunlar aynı kelimede olduğu için burada medde muttasıl var ve yavaş okuyuşta ne yapıyoruz? 4 elif miktarı uzatıyoruz. Sağlıcakla kalın. Diğer derste görüşmek üzere arkadaşlar.